Holding'in C E O'susunuz. Hadi atın bakalım ne hissediyorsanız.
Tamam, diğer örnekle devam edelim o zaman.
Tabii buyurun.
Ee, sosyal medyada ifade özgürlüğü en başta gelen konulardan biri.
Doğru.
Aa, ben istediğim gibi fotoğrafımı paylaşamayacağımı, düşündüğümü yazamayacağımı, kim karışır efendim?
Hı hı.
Ya ben burada bunun için varım ya da e, sadece onları takip etmek için varım. E, kendimi ifade etmek istiyorum öyle ya da böyle.
Evet.
E, bunun için zaman zaman e, siyasiler de eleştirilir, işte takip ettikleri insanlar, beğendikleri ünlüler de eleştirilir vesaire. E, şimdi böyle bir durumda e, Sedef, gazeteci Sedef Kabaş'ın canlı yayında söylediği e, bir e, laf var ki kendisi Cumhurbaşkanı'na ve Cumhurbaşkanlığına hakaret olarak değerlendirilip bu söz e, daha sonra da e, gözaltına alınmaya kadar gitti.
Evet, ahır dedi Cumhurbaşkanı'nın yaşadığı yere.
E,
Külliyeye ahır dedi. Onun için de kocabaş hayvanlar falan dedi falan. Böyle bir ağır bir hakaret var tabii.
Orada tam bir cümle var ve o tam bir cümle atasözü olarak söyleniyor ve hatta diyor ki e, hadi şimdi o kelimeyi söylemeyeyim, büyükbaş diye çevireyim deyip biraz sanki yumuşatmaya çalışıyor.
Evet, evet tabii. Evet, şimdi bakın.
Şimdi her atasözümüzü biz böyle söyleyebiliyor muyuz?
Söyleyemeyiz. Neden söyleyemeyiz?
Ama atasözü dediğimiz şey de hani değerli ve böyle atalarımızın söylediği söz değil midir?
Yani ben e, size şimdi burada bir atasözü söyleyip sizi aşağılarsam çok doğru bir şey yapmış olmam.
<laughs> Demek ki her atasözümüz değerli değildir.
Her atasözümüz değerlidir ama yerinde ve zamanında, mekanında doğru kullanılmasıyla atasözü bir anlam kazanır. Şimdi burada
Yani kızını dövmeyen dizini mi döver?
kızını dövmeyen dizini döver meselesini eğer siz doğru bir espriyle ve de reddiyesini de getirerek söylerseniz bir anlam kazanabilir.
Burada doğru espri yok muydu Sedef Kabaş yaparken?
Ha, bir dakika, şöyle bir şey var. Sedef Hanım üniversitede ders, aynı üniversitede ders veriyorduk. Evet, üniversitede ders veren, bu işin dersini veren, yani iletişim dersi veren, beden dili, e, konuşma, davranış biçimi. Ayrıca bundan iki bin on yedide galiba, iki bin on dokuz ya da e, bir televizyon programında e, demiş ki, gayet net kayıtta var. Ben söylediğim her sözü tek tek tartarım, bilinciyle bilerek söylerim demiş. Ki öyle olması sadece bu söylediğinden yola çıkarak ifade etmiyorum. Aynı şekilde kendisi dersini veriyor diyorum size.
Hı hı.
Yani benim şu anda sizle konuşurken ağzımdan bir şey kaçamaz. Kaçmaması lazım onca yıllık tecrübeyle. Yani profesyonel ve amatörün arasındaki fark, profesyonel düşünerek, seçerek davranır. Mirgün Cabaz'a diyor ki, ben diyor bütün sözleri, şeyleri, kelimeleri seçerek tanırım. Doğrusu da bu zaten. Güzel.
Hı hı.
Peki o zaman bu kullandığında bilerek, seçerek kullanmışsın.
Bir jesti daha var o beni şaşırtan. İ- e, İki tane hanım e, polis kollarına giriyorlar. Ellerini sanki ters, ters kelepçe yapılmış gibi arkada birleştiriyor.
Evet ama bunun tespit edilmesi çok zor değil, onu da biliyor.
Bilsin ama yani bu ben e, böyle bu tür bir şeye eğer şu e, amaç yoksa düşmezdi diyorum. Burada bir bilerek yapılan bir şey var. Nedir o? Bizim e, halkla ilişkiler dilinde kullandığımız e, publicity denen, Anglo-Saksonların publicity dedikleri medyada görünürlük. Bunu hedeflemiş olmalı. Çünkü hakikaten başardı. Yani herkes ondan bahsetti. Bilinirlik şeyini çok arttırdı ve de yani zaten e, iktidar ve çevresinin bir şekilde karşı çıktığı her şeyi savunan bir muhalefet var. O muhalefet de savundu kendisini.
Hı hı.
Tam istediği şey oldu. Bunun için üç beş gün yatılmaz mı? Vallahi yatılabilir.
Tüm muhalefet de savunmadı ama.
Savundu savundu. Genel anlamda savundular yani. Fikir özgürlüğü. Ya nasıl savunmazlar? Şey meclise Cumhurbaşkanı'na hakaret etmek suç olmasın diye teklif getiriyorlar ya. Ya daha ne yapsınlar yani?
Hiç kimseye tabii ki hakaret etmek, yani tabii ki suç. Yani bir makamdan e, bahsetmemiz mi gerekiyor illaki? İnsana hakaret etmek zaten suç.
Evet, doğru ama Cumhurbaşkanı'na hakaret etmek suç olmasın diyorlar. Onunla ilgili teklif getiriyorlar. Yani o yüzden e, şunu söyleyeyim ben. E, e, Sedef Hanım'ın profesyonelliği çerçevesinde baktığım zaman ve onun kendini tanımladığı cümlelerden yola çıkarak baktığım zaman diyorum ki bunu istedi ve de başardı.
Hı hı.
Sonuçta herkes ondan söz etti ve Türkiye'de ciddi bir e, insan kitlesi de onun yanında yer aldı.
Peki. E, biz sosyal medyada herhangi bir makamı, e, illaki iktidarın başındaki ismi değil, diğerlerini de eleştirirken, e, demek ki bunları referans alma noktasında iki defa düşünmemiz gerekiyor. Atasözlerini ya da bir iletişim uzmanının sözünü.
Tabii ki yani eğer profesyonelseniz hayatta ne zaman düşünmeden hareket ediyorsunuz ya?
Ama pro- herkes profesyonel değil ya işte.
İşte şu bir tek ailenin içinde eşinizle, sevgilinizle veyahut da işte arkadaşınızla belki çok yakına, her arkadaşla da değil. İçinizden geldiği gibi konuşursunuz.
Konuşabiliriz.
Hatta eşinizle bile konuşamazsınız içinizden.
Demek ki neye varıyoruz? Sosyal medyada her istediğimizi söylemek <laughs> sonuçları olabilir.
Tabii, tabii. Tabii, tabii. Yani e, çok enteresan bir laf vardır. Hani her söylediğin doğru olsun, her doğruyu söyleme derler.
<laughs> Güzelmiş.
Tam bu e, lafın geçerli olduğu bir şey.
Tamam. O zaman e, de bir, bir bireysel örnek daha var. Tam da buna bağlayabiliriz aslında. E, Cumhurbaşkanı Erdoğan e, Covid on dokuz olduğunu açıkladı kendisini ve eşinin. E, Kemal Kılıçdaroğlu'nun da bir tweet'i vardı hemen üzerine, e, kendisine ve eşine e, acil şifalar diliyorum minvalinde.
Çok doğru. Bravo.
Onun e, çok etrafımda takip ettiğim insanlar tarafından da çok hemen beğenildiğini gördüm.
Doğru.
Yani dedim ki biraz böyle tabii ki Pollyanna gibi olacak ama keşke kendilerinin doğum günlerini de böyle kutlasalar.
Doğru. Çok iyi düşünmüşsünüz.
<laughs>
Doğru. Türkiye'nin Türkiye'nin bu nefret ve kin e, dilinden kurtulması lazım.
Bravo, çok doğru yaptı Kemal Bey. Meral Hanım da e, geçmiş olsun dileklerini, dileklerini iletmiş.
Geçmiş olsun, evet tabii.
Bir H D P milletvekilinin e, geçmemiş olsun e, şeklinde mesaj attığı e, biliniyor. Sonra silmiş onu tabii de Allah'tan. E, bir de bu işte e, milliliği de ortadan kaldırılacağı büyük bir ihtimalle belli olan bir yüzücü var. E,
Ben de ona gelecektim. Derya Büyükuncu.
ne demiş?
Şöyle helva yapmaya e, aslında tam şurada var.
Başladım demiş.
E, koronavirüs olmuş, dua ediyor, dua istiyor.
yirmi tencere.
E, merak etmesin ediyoruz. yirmi tencere helvayı yapmaya başladım demiş. Zamanı gelince bütün mahalleye dağıtacağım.
Bütün mahalle.
İlk gördüğünüzde buna yorumunuz nedir?
Evet.
Bir milli yüzücü böyle bir tweet atıyor. Nedir buna yorumunuz? İlk gördüğünüzde.
Yani bu ilk gördüğümde dedim ki ben kendi kendime ya bu dedim şey yaptı. Yani gene gündeme gelmek istiyor. Büyük bir olasılıkla. Çünkü bunun ciddi eğitim görmüş biridir bu Derya Büyükuncu. Öyle e, cahil bir çocuk değildir ve bunun nereye gideceğini de bilir yani. Türkiye'de çok büyük infial uyandırdı. Şu anda e, Yüzme Federasyonu kendisinin e, haklarını elinden aldı. Bayağı ciddi bir para alıyordu. Alıyormuş federasyondan. Yüz küsur bin dolar her yıl. Onu kesiyorlar falan filan. Şimdi böyle şeylerle karşılaşacak.
Şimdi sosyal medyada herkes konuşuyor ama e,
İşte nefret söyleminin tipik örneği.
tipik örneği e, ve fakat başka liderler de aynı şekilde Covid on dokuz ya da herhangi bir başka biri. E, biz burada e, aslında niyet okuma yapmış olmuyor muyuz Ali Bey?
Kimin niyetini okuyoruz?
Derya Büyükuncu'nun. Çünkü e, herhangi bir şekilde Cumhurbaşkanı'ndan ya da herhangi bir onun ismini söylemiyor, zikretmiyor.
Efendim koronavirüs olmuş, dua istiyor. <laughs> Evet, niyet okuduğumuz doğru ama bu doğru okuyoruz zannediyorum ben. Yani niyeti yanlış okumuyoruz. Niyet okuduğumuz doğru ama orada öküz altında buzağı aradığımız söylenemez. Bu Cumhurbaşkanı'nın e, Covid olduğunu açıklamasının e, hemen ardından geliyorsa bu, aradan üç gün geçtikten sonra gelse bile tehlikeli ki, ama hemen ardından geliyorsa ki öyle gelmiş, artık belli. Yani bu şeye benziyor. Kışın
Sonuçları oldu. Şimdi bu tweet'in sonuçları oldu.
tabii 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 onun
Disipline gitti, ceza federasyon, değerlendirmeler şu an kınamalar alıyor.
tabii toplum toplum nefret dile getirdi.
E, peki bu niyet okumanın altında o zaman e, biz yani çok ciddi hayatta e, hayatını etkileyecek sonuçlar yaratırken e, niyet okumak çok tehlikeli bir noktaya gitmez mi?
Ama yani burada artık bu niyet şuna benziyor, hani kışın sıcağı sever, şöminenin yanında uzanır, uyur sürekli, miyav miyav der. Ne bu diye sormuş adam, öteki de demiş ki timsah.
Peki bu savunmada desek,
Yani böyle böyle değil ki bu yani. Bu besbelli artık kimi kastetti.
peki bu savunmada dese ki bakın benim tweetim bu. Ben bunu Cumhurbaşkanı Erdoğan'a söylemedim.
Ya ben de diyorum ki işte o demin sorduğum şey var ya, bulmaca.
Miyav miyav der, şöminenin yanında oturur, sıcağı sever. Hangi hayvan bu bilin bakalım. Timsah mı diyeceğiz buna yani? Yani anlatabiliyor muyum? Tabii ki yani bu böyle bir niyet okuma değil. Bu çok açık. Burada kaçacak yer yok. Yani ben onu kastetmedim. Kimi kast?
Gündemi, gündemi takip etmiyordum. Er-, Erdoğan'ın öyleymiş ama ben başka birinden bahsediyordum dedi.
Kimden bahsediyordunuz?
Yakınımdan birinden bahsediyordum.
Ona bile yakın daha kötü.
Kendisine yüzüne, yüzüne söyleyemediğim için içimi Twitter'da boşalttım.
Yani Twitter'da neyi boşaltıyorsun? Yani ölmesini istemekse birinin, burada birinin ölmesini istiyor.
Bu toplumumuzda söylenen bir şey değil midir?
Bırakın
Hani helvanı, helvasını kavuracağım.
o feci bir şey ya. Makabr ve çok kötü bir şey. Yani çok e, kimin arkasından bunu söyleseniz zaten çok kötü.
Hı hı.
Cumhurbaşkanı arkasından söyleyince biraz daha kötü. Ama bu burada saklanacak, gizlenecek, bu bu e, mızrağa sokacak kılıf yok.
Biraz daha kötü.
Çuval yok. Sokamazsınız. Çünkü kimin arkasından söylense e, niyet okumaya falan gerek yok.
Hı hı.
Kimin arkasından senin helvanı yapıyorum, yirmi tencere helva yapıyorum, arkandan dağıtacağım dense bunun bir ölümcül duygudan kaynaklandığı
Hı hı. Peki bir makama söylediğimiz zaman, yani makamın sahibine söylediğimiz zaman mı daha kötü? O daha kötü olması bir ayrıcalık ya-, yaratmıyor mu?
şöyle yaratıyor tabii.
Bir, e, düş-, bir düşünce özgürlüğümüzde bir herkese karşı hakaretse hakaret, değilse değildir deyip de, e, bunları, e, çok net ayırmamız gerekmiyor mu?
Haklısınız. Dilara Hanım, Cumhurbaşkanı'na hakaretle ilgili ayrıca bir yasa var.
Tamam, bu, bundan sonrasına gerek yok zaten.
Yani oradaki yasa daha başka, daha da farklı bir yasa var.
Ama başka.
Ama bu hakaret değil bu. Cumhurbaşkanı bundan ben hakaret davası açacağını zannetmiyorum. Bu hakaret değil, bu hakaret ötesinde bir e, kötü niyet ve e, ölümcül bir istek yani. Bu kimin için söylense kötü yani.
Herhangi bir başka bir için söylenseydi yine de federasyon aynı tepkiyi verir miydi?
Valla kim, kimin için söylediği ne kadar aktüel olduğu ve o zaman bu kadar çok dikkat çekmeyebilirdi ama gene de federasyonda ilgi çeker. Çünkü Atatürk ne demiş Dilara Hanım? Ben sporcunun nesini ahlaksız, bu ahlaksızca bir şey.
Zeki, çevik, ahlaklısı. E, yine de niyet okuma çok tehlikeli değil mi? Bu şu anda doğru okuyoruz, doğru okuduğumuzu düşünüp
Niyet oku bu burada niyet falan okumuyoruz. Belli burada ya. Açık yani. Bunu böyle arkasına geçip ulan tam üzerine hadi vazgeçtim.
tam üzerine söylediği için.
Hadi tam üzerine söylediği için belli de hadi vazgeçtik.
E şimdi
Dedesi için söyledi, anneannesi için söyledi, amcası için söyledi, kapıcı Mehmet için, kimin için söylese bu ahlaksızca bir şey.
Kapıcı Mehmet için söyledi ama şu anda federasyondan kovuldu.
Olur tabii. Tabii de olur. Eğer kapıcı Mehmet için sözü söylediğine inanırsanız, zaten haliniz ben inanmıyorum ya.
Hı hı.
Bu kadar e, o da e, niyeti okumamak için çaba harcamak olur.
Hı hı.
Buradaki özü bunun kimse kimsenin ölümünden e, tat, zevk, haz aldığı ifadesini kullanmamalı yani.
Sahip çıkmamak lazım.
Peki diyelim ki daha sonraki gün, e, ya, sosyal medya aynı zamanda bir deşarj olma alanı çoğu insan için. E, yüzüne söyleyemediğini gidip orada söylemeyi tercih ediyor. Bu en yakınından, anne babasından da başlamak üzere çok öğretmeninden bile olabilir. Nefret ediyorum bu adamdan yazdı ve o gün gündemde siz varsınız.
Nefret ediyorum bu adamdan yazması ahlaksızlık değil. Hakaret bile değil. Görüş ifade.
Helvasını kavuracağım tehlikeli bir laf oldu.
O başka. Çok tabii canım. Tabii öyle yani. Öl, ölmüş olmasını istiyorum.
Peki. E, arada kaynamasını döndüğümde bir de e, televizyonda e, bir yayına katıldığınız yayında Sedef Kabaş için az önce iletişim uzmanlığından da dem vurdunuz. Şöyle bir e, ifadeniz var. E, kendisinin özel bakıma muhtaç bir evladı var. E, demek ki böyle bir durumda sözlerine daha dikkat etmeli.
Tabii yani çocuk e, sorumluluğu şimdi e, tutukladılar falan. Şimdi bu çocuk üzerinde, bakıma muhtaç çocuk üzerinde çok daha olumsuz bir etki yaratabilir tabii. O yüzden insan ailevi sorumluluklar taşıyorsa iki misli dikkat etmesi gerekir. Tek başına yaşarken insanın
Bu benim için bir bağ mı? Yani ben e, hakaret kısmını geçelim lütfen. E, sadece düşünce özgürlüğü kısmından düşünelim.
tabii tamam.
E, ifade etmek istediğimde e, herhangi bir durumum beni bağlayan, o durum için söylemiyorum ya da dezavanta- dezavantajlı olduğum durumları mı düşünmeliyim bir şey ifade ederken?
Siz evli misiniz?
E, bunu özel olarak algılamamıza gerek var mı?
<laughs> Tabii ki özel olarak evli olsanız yani evli evli ve çocuk sahibi olan insanlar toplum içinde daha farklı pozisyon almak zorundalar. Davranışlarına daha dikkat etmek zorundalar. Çünkü sadece kendilerini bağlamıyor konuşmaları. Çevrelerini, ailesini de bağlıyor. Aile bir...
Demek ki özgürce, ne kadar özgürce kendimizi ifade etmemiz gerekiyorsa o kadar bağımsız, yani evli olmamamız mı gerekiyor, çocuk yapmamamız?
Hayır hayır. Öyle bir şey yok. Yani sınırsız sorumsuz bir özgürlük anlayışı yok maalesef Dilara Hanım. Sınırsız sorumsuz özgürlük yok. Çünkü sizin özgürlüğünüz benim özgürlüğümün başladığı yerde bitiyor.
Fakat bir çocuk, herhangi bir çocuk özel bakıma muhtaç olmasının altını çizmemize bence gerek yok. Katılıyor musunuz?
Herhangi bir çocuğunuz varsa bu dünyada iki defa dikkat edeceksiniz attığınız adımlara. Bundan böyle düşünerek atın adımlarınızı diye bir şarkısı vardır Ali Kocatepe'nin. Bilir misiniz bilmem.
Bilmiyorum. Biraz sanırım şey kalıyor.
Vallahi çok hoştur. Bundan böyle düşün. Yani insan e, bir çekirdek aileyi kurduğu zaman o çekirdek ailenin yüklediği sorumluluklar var.
Eski kalıyorum.
İki defa dikkat edecek. Düşünerek atacak adımlarını.
Tamam. O zaman en azından şu noktada e, buluşabiliriz herhalde. E, özel bakıma bağlı olmasının, yani olsa ya da olmasa da aynı şekilde düşünürdünüz.
Tabii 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 tabii. Tabii o bir o bir bir misli daha art, arttırabilir. Yani burada nicelik olarak fark ettirir ama nitelik olarak fark ettirmez tabii ki. Ama yani bir insan Tek başına sadece kendinden sorumlu bir hayat sürüyorsa, ad-, adımlarını atarken ki düşünce tarzıyla ailesi varsa ve çevresiyle ne ilgiliyse, bir iş yerinde çalışıyorsa, çalışma arkadaşlarının sorumluluğunu taşıyorsa, yani bir şirketin C E O'sunun mesela siz zannedebiliyor musunuz istediği gibi bir tweet atıp konuşabileceğini? Kim bilir neler geçiyordur içinden. Atabilir mi yani?
Ha, e, hep e, klasik şu vardır ya, düşüncelerim sadece beni bağlar gibi söylenir ama hiçbir zaman o, onun artık öyle olmadığını zaten biliyoruz.
Tebrik ediyorum. Bravo, budur.
E,
Bravo Dilara Hanım. Bence manşet bu. Sadece beni bağlamaz yani. Tekrar söylüyorum. Büyük bir holdingin C E O'susunuz. Hadi atın bakalım. Ne hissediyorsanız. Ne hissediyorsanız yazın yani.